Pistil ve Harbiye konserinde dans ederken nasıl kendinden geçti? Hakan Altun artık yalnızlığı mı tercih ediyor? İşte gündüzünden gecesine İstanbul'dan ünlü manzaralar. Gündüzünden gecesine İstanbul'un magazin nabzını tuttu kameralarımız. İşte İstanbul'dan son gelişmeler. Dilan Çetin'i yürüyüşte görüntülüyoruz. Geçtiğimiz haftalarda oğlu Rafael Cemo Çetin ve Dilan Çiçek Deniz'in ilişkisi sorulduğunda oğluyla görüşmediğini söylemişti. Kendisiyle görüşmüyor musunuz? Yok. Evet. Çocuklar bana izin verir misiniz eve gideceğim. Teşekkür ederim. Sinan Çetin söylediğinin yanlış anlaşıldığını belirtiyor. Mutluluklar Mutluluklar anlaşıldı. yok, yok, yanlış anlaşılma var galiba. galiba. Mutluluklar diliyorum. Peki teşekkürler. Ayça Ertan'ın Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Cilt bakımından çıkmış başarılı oyuncu. Çok iyi cilt bakımı yaptırdım. Ha, sadece cilt bakımı evet. anladım. Gönül ister böyle şeyler ya yaptım. Hani botoksu tamam. bilmem nesi ama... Benim komedyenliğim çok fazla izin vermiyor. E, mimikleri Olmuyoruz etkiledi. Öyle. Aynen. Kimim yok ki? Yani? Ya olur mu ya? Ne <laughs> Hadi istiyor insan. Bazen görüyorum. hoşuma bak böyle bir şey oluyorlar. Yukarı kalkıyorlar, <laughs> baklar diyorlar. Ama bende çok belli olur bile. Ben bir de oramla yaşarım yani. Hani oraya bakarım sürekli yaptırdığım yere. Hemen anlaşılır bende birisi. <laughs> Merve Boluğur'u Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Normalde konuşur ama acelesi var sanırsak. Nasılsınız? Özet ekranlarda sizi. Evet. Projeleriniz dönecek siz ekranlara. Çok sevindik. Tarihçimizle çok konuştuk. Özgür Çebi cadde turunda görüntülüyoruz. Önümüzdeki sezon onu ekranlarda görebilecek miyiz acaba? İyi vallahi şükür ne yapalım koşturuyoruz. Var mı projeler? Ee, kışa. Kışa, mı? kışa. Zaten yaza pek proje şu an yok. Aktif proje yok. Dijitali mi olacak yoksa televizyon olacak? Televizyon olacak büyük ihtimalle. Özgür Çebi kız arkadaşı Hatice Kartoğlu ile ilk kez Tolga Sarıtaş ve Zeynep Mayruk çiftinin düğününde görüntülemiştik. Eylül ayında evleneceklerini açıklamıştı yakışıklı oyuncu. Evlilik hazırlıkları nasıl gidiyor acaba? Nasıl geçiyor? Var, iyi geçiyor. Daha şeye telaş kısmına gelmedik. Ev yapılıyor ee, şu anda. Evet, evde bir iki bir ufak bir şey yapılıyor. Ondan sonra e, Eylül'de Nerede olacak peki? E, e, Evet Karaköy'de oldu. Mahsun Kırmızıgül'ü İstanbul gecelerinde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Oldukça yoğun bir dönemden geçiyor. Peki spora vakit ayırabiliyor mu? Hiç yapamıyorum bu aralar. Eskiden futbol oynuyordum. Basketbol vardı hayatımda. Ee, son bir iki yıldır sahneye çıkmaya başlayınca bir de belimde hafif bir problem var. Evet önce onu çözeceğim sonra başladım. Ben. Kişisel bakımına da önem veriyor Masın Kırmızı Gül. Yok bak geliyorsun. <laughs> <laughs> şey ya. Zaman zaman oluyor ya kuaföre falan gittiğin zaman bunlar olması gerekenler ya. Bakımlı olmalıyız hepimiz için geçerli. Seneye konser rotasını da genişletecekmiş Masın Kırmızı Gül. Önümüzdeki sene aslında. önümüzdeki sene daha e, elimizden geldiğince bütün ülkeye gitmeye çalışacağız. Peki. Ee, önümüzdeki sene konserleri kabul edeceğiz diye. Ortalığı yıkacağız o zaman. <laughs> Harbiye konseri oluyor mı? Önümüzdeki sene. Yıldız Tilbe'nin Harbiye konserine uzanıyoruz. Tilbe beyaz pırıltılı bir elbise ve dikkat çeken mavi göz makyajıyla çıkıyor sahneye. <laughs> Stil denince akıllara çılgın dansları da geliyor tabi. Ünlü sanatçı dakikalarca böyle dans ediyor ve sevenlerini coşturuyor. Oh. Yıldız Tilbe şarkılarıyla Harbiye'de sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Bir deli aşk deli... Kanal Altun'un Harbiye konserindeyiz. Celil Nalçakan geliyor. Geçtiğimiz haftalarda hakkında çıkan öldü başlıklı haberler canını sıkmıştı Celil Nalçakan'ın. Fakat davadan vazgeçmiş. Ya şöyle bir durum. normalde ben bunun goy goyunu yaparım abi. Yani bak bugün de ölmedim anne filan derim. Ya. Ama oradaki hikaye birazcık değişik. Çünkü hani ya hepimiz için geçerli. Yani biz e, sosyal medyaya ne kadar hakimsek ailelerimiz o kadar hakim değil anılarımız babalarımız. Benim tek endişem o oldu yani. Hani anlatabiliyor muyum? Ben yani çünkü abi valide gördü, peder gördü. Hani... Ki gördüler de. Ki gördüler de. Ya ben ar aradım diye, anne ölmedim falan diyorum. Anne, yine de bir sıkıntılı falan. <laughs> sıkıntılı oldu ya. Yani. Ya böyle şeyin yapılmaması lazım baba. Hani şakanın da bir yeri var yani. Abi sinirlenmiştim. Hukuki çok Bugün... süreç başlatacak. Bugün... Süre <laughs> işte, işte. Evet e, o da şöyle <laughs> oldu abi. Genelde bizde bu oluyor. Keşke bir kere başlattığımız şeyin devamını getirebilsek. <laughs> İşte, abi ben 16 yaşındayım. <laughs> Kardeş tamam da de yani 16 yaşında Ceylan öldü demeyi aklına getirebiliyorsun da hani. Abi ne oldu işte bizim aile biraz. Ya ama şunu söyleyebilirim bu sondur bak son Söyle. kez affediyorum yani odur. Röportaja bir anda Hakan Altun dahil oluyor. Uzun zamandır yalnız Hakan Altun. Artık yalnızlığa alışmış. İşte ben de onu soruyorum. Neden? Neden? Terzi kendi sökülü dikemezmiş. Mi? Öyle derler Yok Ne yapalım yani? Kısmet böyleymiş çok artık. Güzel benim hayatım güzel ya. Mutluyum Allah şükürler olsun. Ne bileyim. işte Bodrum'dan geldim. İstanbul'da çok özlemişim. Aşka dair hala umudu var Hakan Altun'un. Yok vazgeçilir mi canım? Hala umudum. Benim hala umudum var. Bir çocuk özlemi var mı o, benim çok için çok... Bu özlem kalacak mı peki? E, muhtemelen olmazsa kalacak. Ne yapalım yani? <gülüyor> <gülüyor> Hakan Altun sevilen şarkılarıyla Harbiye'de muhteşem bir konsere imza attı. Ben